İyi günler, hayırlı cumalar efendim. Ben Lokmacı Baba. Evet, 22 Eylül 2023 günlerden cuma, Güngören Müftülüğüne bağlı Kupa Camii önündeyiz efendim. Evet, <clears throat> bugünkü lokma hayratı led yazıyı okutayım efendim önce. Okunuyor mu bakalım. Pek okunmuyor. Evet, ben karşıda okuyayım efendim. Evet, bugünkü cuma namazından sonra tüm cemaate, gelene geçene herkese Milliyetçi Hareket Partisi Güngören İlçe Başkanlığı'nın katkılarından ve İlçe Başkanı Sayın Taner Işık Beyefendi'nin himayelerinde bugün lokma hayratına bulunacağız efendim. Evet, bizi başkan vesile kıldı efendim. Evet, tüm cemaati cuma namazından sonra lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet. Güneş vurduğu için led yazıyı arkada geçiyor efendim. Milliyetçi Hareket Partisi Güngören İlçe Başkanlığı. Evet, lokma hayratı efendim. Hazırlığımızı bitirdik. Evet, biraz sonra lokma üretimine geçeceğiz. Cuma namazından sonra tüm cemaati, ilçe teşkilatını, vatandaşları, herkesi lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet. Bir kez daha tekrar ediyorum. Bugünkü lokma hayratı Milliyetçi Hareket Parti Güngören İlçe Başkanlığı'nın katkılarıyla ve ilçe başkanı Sayın Taner Işık Beyefendi'nin himayelerinde lokma hayrında bulunacağız efendim. Evet. Tüm vatandaşları, cemaati dualarıyla birlikte Cuma namazından sonra lokma yemeye bekliyoruz efendim. Hayratta buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.